Merhaba arkadaşlar. Vallahi inanamayacaksınız ama bana goat modu çıktı resmen. Gördüğünüz gibi şu anda boss etkinliğindeyiz. Ses vallahi oyunun müziğini kapatmayı unutmuşum. Bakın arkadaşlar. Vallahi her şeyimi güçlendirdi. Öyle bir güçlüyüm ki artık. Vallahi canım bile çok. Mesela ben bunu öldürebilirim artık. Artık endişelenmiyorum herkes ölünce. Önce bunu öldüreyim, bu yavrucu. Vallahi arkadaşlar çok güzel. Vallahi goat modu. Bakın kocaman mermi ateş ediyorum arkadaşlar bildiğiniz üzere. <coughs> Hayır. Hayır. Allah yanlıştan öldürmez. Arkadaşlar aksesuarım bile artık çok hasar veriyor. Hayır hayır, öldüm öldüm öldüm. Öl öl aksesuarım. Bakın arkadaşlar goat modu çıktı bana. Vallahi goat modu çıkınca hemen video çekmeye başladım. Gördüğünüz gibi. Evet. Başlıyorum maç. Hasar seçeyim vallahi. Artık arkadaşlar 3000 hasar veriyor. Kritik hasar gibi. Vallahi. Kritik hasarda da 8000 hasar veriyor. Oha arkadaşlar bu ne? Güçlendik. Boss güçlendi. Ben çünkü birkaç tur oynamıştım arkadaşlar. Video kayıtı almadan önce. Sonra goat modu çıktı, hemen kayıtı altına almaya başladım. Videoyu başlattım. Vallahi goat modu harbiden çok güçlüymüş. Yani vallahi arkadaşlar çok güçlü oldum. Resmen büyüye çıktı hatta. Büyü de zaten güçlüydü. Şimdi artık daha da çok güçlü oldu bir.
Vallahi arkadaşlar o kadar çok hasar veriyorum ki hemen kalkan geliyor. Normalde hemen gelmiyordu kalkan. Kalkan. Evet öldüm. Hayır lütfen ölme Jesse. Hayır hayır. Ay ah. Colt canlandı. Evet buradan izliyoruz onu bugün şimdi. <coughs> Evet canlandım. Hayır. Aa, öleceğim öleceğim. Ya yine herkes öldü. Ben niye bana niye saldırıyor lan? Git şu Ay hayır. Arkadaşlar canım az ve canımın dolmasına daha çok var. Hadi dol can can. Ben çok saldırdım vallahi. Biraz gideyim can doldurayım. Uzaktan da ateş edeyim şu yavrucuğa. Şöyle şu küçücük küçük şey. Ya Jesse ateş. Ya senin. Hayır ya. Of. Jesse'nin beynine ben ya. Neyse arkadaşlar birkaç turdan sonra video kaydı kapatacağım. Vallahi arkadaşlar bu boss da güzel bir şey ya. Şimdi o Jesse ölmese var ya. O Jesse'nin ben ya. Bu ne? Ne? Vallahi öldüm. Of ya ne güzel. Hepsi o Jesse'nin yüzünden oldu. Ama en azından bu da kötü değil yani. Vallahi şimdi büyük mermiler atmış olacaktık. Kocaman dolu gibi mermiler atıyor olacaktık ama o Jesse yüzünden atamadık bu mermileri.
Arkadaşlar, bir de şu anda neden Roblox videosu gelmiyor diye soracak olursanız, çünkü ablam artık izin vermedi Roblox yüklememe. Yani istemiyor Roblox yüklememi. O yüzden yani yüklemiyor. O yüzden sildi. Yani silmesi normalde gelirdi Roblox videoları. Heh, kalkan açıldı. Şu an o Jessie'ye sinirliyim valla. Geliyor boş boş. Geliyor şu küçük canavarın yanında boş boş duruyor. Dibine giriyor. Sonra canavar da onu öldürüyor bu. Küçüğü. Vallahi ya. Salak salak hareketler yapıyor. Ay pardon arkadaşlar ya. Pardon. Ağzımdan kaçtı biraz sinirli olduğum için. Vallahi. Vallahi ya. Canavarın içine giriyor gelip. Gelip canavarın içine giriyor. Dibine canavar var yanına. Koşup. Sonra kaçmaya çalışıyor. Canavar onu öldürüyor ya. Ya onun şeyini alır. Yani bir şey çıkmayacak. Yani bundan da bir şey çıkmaz bence artık. Evet, doğru söylemişim. Bir şey çıkmamış. Lumi'yle mi oynasam acaba? Neyle oynasam ki? Hadi Lumi'yle oynayalım. Arkadaşlar bir de bu lobiyi bedava vermişlerdi. Yani umarım almışsınızdır. Ben bedava vermişlerdi. Ben de hemen gittim aldım dükkandan. Allah. Yani çok da bir şey yaramadı bu da. Arkadaşlar yani ben böyle adamları böyle dalıyorum. Bakın mesela böyle ateş ediyorum. Böyle ateş ediyorum işte. Vallahi yani benim ateş etme şekli böyle. Bak mesela yani böyle.
Vallahi bak arkadaşlar, ateş ediyorum ikisini ama orada öyle mavi gelirken beyaz oluyor. Ya hadi sen. Bak El Primo geleceğim mi artık? Hem vallahi bir şeyinden kemerinden tutarım vallahi. Ha şimdi onları yaktım. Daha oldu. Ne olur kaçacak yerim mi kalmadı? El Primo. Pişt. Brr. Kaçacak yer kalmamış El Primo'nun. Aha. Gel lan buraya. Şimdi onları yakayım ben. Sen şimdi öleceksin. Ram ram please. Benim. Oo. Ya 500 kredi de. Onu nasıl biz alalım? Evet. Başladık tura. Mermi boyutu daha iyi bence hepsinden. Mermi boyutu aldım. Mermi boyutu artık benim kadar oldu. Oha arkadaşlar, şuna bakın. Dur bir bakayım. Bak bu. Artık daha iyi, daha çok artık hemen isabet ettirebilirim seni köşelerden bile. Üf. <coughs> Ya hadi bu gel ya benim. Ya yeter. Yeter ama ya. Yeter, benden bıktım ya. Zaten goat modu da gitti. Yeter. Allah Allah ya. Arkadaşlar bir de ben bir kupa almaya çok az kaldım. Sesim nasıldı arkadaşlar? <laughs> Of ya, hapşurdum. Arkadaşlar bir şuradan da bana yorumlara çok yaşa Dinem, çok yaşa Ömer deseniz vallahi mutlu olacağım. Taramalı tüfeği. Arkadaşlar zaten çok güçlü kişiler gelmemiş. Değil mi? Arkadaşlar, çok güçlü biriler gelmemiş. Hadi yallan. Yallan. Gelsen ne olur. Bak bir de ulti atıyor. Ultiyi boşa kullandın. <laughs> Tam kalçasından tuttum. Tövbe. Pardon. Ya arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar. Vallahi ne diyeyim? Arkadaşlar bir de benim bir tane abim telefonundaki hesapta küçük ablam vallahi bana yanlışlıkla şey açtı. Yanlışlıkla Chester açtı. Ve gittim, ben de çok bir cevher var. Gittim orman Chester aldım. Hemen Poco'yu oynamam. Lumi, Lumi. Evet, bir tane daha Lumi. Yani tamam hadi hadi. Ya da yok yok. Artık bir kadar menzilimiz var arkadaşlar. Artık vallahi bir kadar menzilimiz var. Yani bak Zeki'ye bak. Vallahi sen yine zeki. Sen de çok zeki zaten.
Aa, bu Squid Game'de de var bu şeyler, rengarenk şeyler. Yani halılar mı ne diyeyim ya? Ya Edgar ultisini boşa kullandı. He. Edgar taktı kadar. Bir kupa oldu bir ya. Aşamalı. Dynamike Buz'un Propes kostümü geldi. Arkadaşlar, bir de şey, o 7 gün sonra şey Kaplan Leon sanırım Propes kostümü olacak artık. Yani şu Propes kostümü diyorum. Kostümü olacak artık. Yani ama yani olacak. Aşamalı. Yani savaş arenası gibi. Yani seviyorum ben savaş arenasını. Ben burada şeyi bir seçeyim, neyi seçsem acaba? Hadi ben burada Nano seçeyim ben burada, nene. Ya hadi Barley. Evet, başlıyoruz savaş topuna. Karşıya çok güçlü birileri gelmemiş. Çiku şöyle ateş ediyor. Ay! Ya bu ne hep şey gibi ya, adı neydi? Hep sanki taramalı tüfek gibi ateş ediyor arkadaşlar. Bunu 2 saat mermisi bana ateş ediyor, 2 saat mermisi bitmiyor. Vallahi bir yıl anca bir yıl sonra bitiyor. Dur lan, ben bir size ışınlanayım. <laughs> Ha, ne oldu? Öyle kaç. Bırak lan, ne haber? Hadi ben gol atmaya gidiyorum. Koştur koştur. Koştur koş koş. Hadi yes. Maç bitti. Maç bitti.
Biraz aşamalı oynamak istiyorum. Arkadaşlar 2-3 tur sonra videoyu kapatacağım bu arada. Haberiniz olsun. Ben yine Nani'yi seçtim. 3 tur sonra yani. Bilmiyorum, belki kapatırım. Bu turdan sonra da bilmiyorum yani. Arkadaşlar neden esiyorum biliyor musunuz? Çünkü yeni uyandım, saat 8. Yani bir iki saat önce falan uyanmışım. Yani birkaç dakika önce falan, bilmiyorum yani. Hayır hayır ya, yeter. Yeter ulan yeter. Hadi. Yes be, kazandı kazandı. Bana kazandık kazandık ya, yes. Yani knockout. Yani bas seçim ben de. En fazla ne olabilir ki bazdan? Ultiyi doldurdum. Ya şey Perşaz'ın fotoğrafı acaba dil mi çıkarıyor? Bana öyle geliyor sanki. Valla bir tutup gitmek istiyorum. Hayır ya, öldüm ya. Uf üf be. Grif ne yapacağını bilmiyor valla. Grifçik. Ya niye Piper'ın bombalarına geliyorsun Grif ya? İşte öyle şey gibi o. Yani biraz sanırım kötü oynuyormuş arkadaş.
Ya böyle iş olabilir mi? Nasıl öldüremiyorum ben? Vallahi. Piper gene tek kaldı. O sırada Piper, siz hepiniz Eşref tek. Vallahi Piper. Hadi hadi Piper, Piper, Piper. Colette. Neyse, neyse ama. Bak yeter artık. Ölmek istemiyorum. Buraya Griff'e falan ölüyorum sürekli ben. Griff, <clears throat> tamam, ben de o zaman Piper öldürürüm. Burada. Ben de dedik çalayım şöyle. Ah. Ana Griff'ler ben kalmışım. Dans tut. Ne diyorsun oğlum? Oğlum ben benim main'im. Hadi hadi. Bak yeter artık. Telefonu yerden yere vuracağım ya. Valla Draco'nun atı, Draco'nun şey at mı dinozor mu vallahi belli değil. Yani ejderha da benziyor. Sıcak bölgede. Hadi ne alayım gene. Bir Draco seçtim olsun yani. Draco da güzel. Evet. Ya Nani gelmiş karşıya ben. O belki Nani'yle çok iyi oynuyordur. Sen burada dur Draco. Ben gidiyorum gebertmeye onları. <laughs> Aa, dur aslında onları diye ışınlanabilirim ya ben. Çile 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 o çile çile. Çu çu. <laughs> Edgar ejderhasını bildi. Arkadaşlar bence o ejderha ve dinozor, yani at diyorlar ona.
Bence ejderha veya dinozor. Yani. Bizim bölgeye baskın yapıyorlar. Bizim bölgeye baskın yapıyorlar. Olamaz. Bizim bölgeye baskın yapıyorlar. Olamaz. Lan siz ne duruyorsunuz? Trogyo gidip tamamla o bölgeyi. Sen mi buradasın? Uf. Arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.